Sevincin oraya şey yapınca buraya açık bıraktılar şimdi.
Çaktı valla. Ya biz, bu kontrolsüz atmıyor bunlar Allah'tan.
Tabii direkt üstlerine sıkmıyor.
Tabii tabii yani öldürür yoksa. Ne kadar su alıyor acaba bu araba ya?
Bizim apartmanın içi de doldu bence.
Ben kapattım ama. Baksana. Geri.
Ne oldu? 50 tane.
Saldırıyorlar saldırıyorlar. Ana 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 eyvah.
Allah dövüyorlar.
Ya girin içeri, şunu çekelim doğru dürüst ya.
Baba baba.
Şerefsizler ya.
Vay orospu çocuğu.
Şerefsiz.
O öldürüyor.
Üç kişi
Of.
Of of of
dalıyorlar bir adama ya. Kız mı o?
Orospu çocuğu erkek.
of of. Özlem burada mı? Orospu çocuğu.
Allah düştü.
Aa,
Duşa nasıl aldı?
Oha ya, 10 kişi saldırıyorlar
oha! Oha!
Orospu çocuğu polis.
ya. Yuh ya.
Açıp bağırsanıza şuna. Kapıyı açın.
Orospu evlatları!
Oha.
Orospu çocuğu.